Arkadaşlar, bugün sizlere işçi havuz problemlerinin ikinci bölümünde havuz problemlerini anlatacağım. İlk bölümde işçi problemlerini anlatmıştım. Bu bölümde de havuz problemlerini anlatacağız. Zaten ikisinin çözüm yöntemi arasında herhangi bir fark söz konusu değil. İkisi de benzer şekilde çözülüyor. Örnekler üzerinde bunu görelim. Birinci örneğimiz şunu diyor. Birinci musluk boş bir havuzu 6 saatte, ikinci musluk ise 12 saatte doldurmaktadır. İkisi birlikte aynı havuzu kaç saatte doldururlar diye soruyor. Yine birim zamanda yapılan toplam iş miktarını bulacağız. Yani bunların birim zamanda havuzun kaçta kaçını doldurduklarını bulacağız. Şimdi birinci musluk havuzumuzu 6 saatte, ikinci musluk ise havuzumuzu 12 saatte dolduruyor. Peki 1 saatte bu kaçta kaçını dolduracak? 1 saatte 1 bölü 6'sını dolduracak. İkinci musluk ise 1 saatte 1 bölü 12'sini dolduracak. Bakın birim zamanda, yani 1 saatte havuzun dolan miktarını bulacağız şimdi, değil mi? 1 saatte havuzun dolan miktarı. Şimdi 1 bölü 6 ile 1 bölü 12'yi topluyoruz. Bunu 2 ile genişletiyoruz. Evet, 2 bölü 12 artı 1 bölü 12'den ne yaptı? 3 bölü 12. 3 bölü 12 demek ne demek sadeleşirse? 1 bölü 4 demek. Bakın gördüğünüz gibi 1 saatte havuzun 1 bölü 4'ünü doldurdular. İkisi birlikte 1 saatte havuzun 1 bölü 4'ünü doldururlarsa tamamını arkadaşlar 4 saatte doldurmazlar mı? Değil mi? 1 saatte çeyreğini, 4'te birini dolduruyorlarsa tamamını ne yapacaklar arkadaşlar? Tamamını 4 saatte dolduracaklar. Cevabımız ne olacak? Cevabımız 4 olacak. Bakalım bir diğer örneğimize. Evet. Bir havuzu A musluğu tek başına x bölü 2 saatte. Bak yazıyorum. A musluğu tek başına x bölü 2 saatte. B musluğu ise tek başına 3x saatte dolduruyor. İkisi birlikte açıldığında boş havuzu 12 saatte doldurduklarına göre bakın tamamen doluyor 12 saatte. Buna göre x nedir diyor. Şimdi bunun akıttığı su 12 saatte akıttığı suyu şöyle bulursun. Hani 1 saatte işte şu 1 bölü 3x'ini akıtıyor ya, 12 saatte şu kadar şu kadarını akıtıyor diyeceğim. Hemen şöyle bakalım. A musluğunun 12 saatte akıttığı su 12 bölü x bölü 2 artı B musluğunun 12 saatte akıttığı su 12 bölü 3x. Bakın bunlar 12 saat çalıştığında havuzun tamamı dolduğu için bunu neye eşitliyorum? Bunu 1'e eşitliyorum. Havuzun tamamını biz bir bütünle göstereceğiz. Onun için neye eşitleyeceksiniz? 1'e eşitleyeceksiniz arkadaşlar. Havuzun tamamı. Bu bir bütünle gösterilir. Tamam mı arkadaşlar? Tamamı dediği için bir bütün. Şimdi şurayı düzenleyelim bakalım. 12'yi x bölü 2'ye bölüyoruz. Evet, bölme işlemini nasıl yapıyorsunuz? Şunu aynen bırakıp bunun tersiyle çarpmayacak mısınız? 12 çarpı 2 bölü x değil mi? 12'nin altında 1 var. Artı şunu düzenleyelim. 12'de 3 sadeleşir. 3'e bölündü 4. Şu 3'ü götürür. Bu da ne yaptı? 4 bölü x yaptı. Eşittir 1 dedim. Burası bakın 24 bölü x yapıyor. 24 bölü x ile 4 bölü x'in toplamını 1'e eşitliyorum. Ne yaptı burası? 28 bölü x yaptı. 28 bölü x eşittir 1 diyeceğiz. Şimdi içler dışlar çarpımı yapacağız. Buradan x eşittir ne çıkacak? 28 çıkacak. Demek ki x'in ne olması gerekiyormuş arkadaşlar? X'in 28 olması gerekiyormuş. Devam ediyoruz şimdi. Evet. Biri diğerinin 4 katı hızla su akıtan iki musluk birlikte bir havuzu 5 saatte dolduruyor. Bakın işçilerde neydi arkadaşlar? Hızla zaman nasıl orantılıydı? Hızla zaman ters orantılıydı. Aynı şekilde burada da hızla zaman ters orantılı. Bakın iki tane musluk var. Birinci musluk, İkinci musluk. Şimdi biri diğerinin 4 katı hızla su akıtıyor ya. Atıyorum şunun hızına biz ne diyelim? Bunun hızına V diyelim. Bunun hızına 4V diyelim. Hızla zaman ters orantılı olduğu için bunun havuzu doldurma süresine T dersem buna ne diyeceğim? Tersi 4T diyeceğim. Tamam mı arkadaşlar? Yani zaman ve hız ters orantılı. Ve bunlar 5 saatte havuzu dolduruyor. Buna göre yavaş su akıtan musluk bu havuzu tek başına kaç saatte doldurur? Yavaş su akıtan şu değil mi? Bunun zamanını istiyor. Yani 4T istiyor. Şimdi bunlar 5 saatte havuzu dolduruyorlar. 5 saatte bunun akıttığı su, bu havuzun kaçta kaçını doldurur? Bakın tamamını T saatte doldurduğuna göre 5 saatte bu havuzun 5 bölü T'sini doldurur. Artı bu da havuzun 5 bölü 4T'sini doldurur. Havuz tamamen dolduğuna göre bunu neye eşitleyeceğim? Bunu yine 1'e eşitleyeceğim. Şimdi işlemlerimi yapıyorum. Bunu 4 ile genişletirsek 20 bölü 4T artı 5 bölü 4T eşittir 1 diyorum. Ne yaptı burası? 25 bölü 4T eşittir 1 yaptı. İçler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar buradan 4T'nin neye eşit olduğunu görürüz. 25 çarpı 1'den 25'e eşit olduğunu görürüz. Zaten bizden 4T istiyor. Yavaş olan diyor ne kadar zamanda doldurur diyor. 4T'nin ne olduğunu soruyor. Biz 4T'yi ne bulduk? 25 saat. Demek ki yavaş olan bu havuzu tek başına 25 saatte doldurur. Devam ediyoruz arkadaşlar. Boş bir havuzun tamamı 8 saatte doldurabilen bir musluk. Aynı havuzun tamamını 12 saatte boşaltılabilen başka bir musluk vardır. Bakın birisi 8 saatte dolduruyor, diğeri ise 12 saatte boşaltıyor. Buna göre iki musluk aynı anda açılırsa boş havuz kaç saatte dolar? Şimdi bakın birinci musluk dolduran, bunu kırmızı renkle gösteriyorum. İkinci musluk ise boşaltan, bunu da mavi renkle gösteriyorum. Arkadaşlar dikkatlice izliyorsunuz şimdi. Bakın bu dolduran musluk, bu da boşaltan musluk. Şimdi boş bir havuzun tamamını 8 saatte dolduruyor. Bu da 12 saatte ne yapıyor? Boşaltıyor. Şimdi 1 saatte havuzun kaçta kaçını doldururlar bunu bulacağız.
1 saatte bu havuzun 1 bölü 8'ini doldurur. Bu ise havuzun 1 bölü 12'sini boşaltır. Onun için eksilteni biz neyle göstereceğiz? Eksiyle göstereceğiz. Şimdi havuzun 1 saatte acaba kaçta kaçı doldu? 1 saatte dolan miktarına bakacağız. Şimdi paydalarını eşitlerseniz bunu 3 ile bunu 2 ile genişletiyorum. 3 bölü 24 eksi 2 bölü 24'ten bakın 1 saatte havuzun ne kadarını dolduruyorlar? 1 bölü 24'ünü dolduruyorlar. 1 saatte 1 bölü 24'ünü doldururlarsa tamamını kaç saatte dolduracaklar? Tabii ki de 24 saatte dolduracaklar. Onun için cevabımız ne olacak? Cevabımız 24 olacak. Evet, güzel bir şeklimiz var. Şekildeki A musluğu boş havuzu tek başına 6 saatte dolduruyor. B musluğu ise aynı havuzu doluyken 2 saatte boşaltıyor. Bakın bu 2 saatte boşaltıyor, bu 6 saatte dolduruyor. Havuz doluyken iki musluk birlikte açılırsa havuz kaç saatte boşalır? Bakın bu daha iyi çalışıyor değil mi? Bu tamamen havuzu 2 saatte boşaltıyor. Bu ise 6 saatte dolduruyor. Bakın havuz şu an dolu. Tamam mı arkadaşlar? Öyle diyor. Havuz doluyken iki musluk birlikte açılırsa havuz kaç saatte boşalır diyor. Şimdi B musluğu 1 saatte havuzun 1 bölü 2'sini boşaltır. Doğru mu? Buna ne ekleyeceğiz? Hani bunu eksiyle göstereceğiz, tamam mı? Ama şimdi şunun tersi gibi düşünün. 1 bölü 2, hani bunu sanki dolduruyor, bunu sanki boşaltıyormuş gibi düşünün. 1 bölü 2'sini götürecek bu. Bu ne yapacak? 1 saatte 1 bölü 6'sını buna ilave edecek, tamam mı? Yani burada eksilen kısmı bulacağız aslında. Havuzdan eksilen kısmı bulacağız, tamam mı arkadaşlar? Evet. 1 bölü 2'den 1 bölü 6'yı çıkarttığımız zaman 1 saatte havuzun kaçta kaçı eksiliyor onu bulacağız. Şimdi bunu 3 ile genişletiyorum. Bunu 1 ile. Ne yaptı bu? 3 bölü 6 eksi 1 bölü 6'dan 2 bölü 6. 2 bölü 6 ne demek? Sadeleşirse 1 bölü 3 demek. Demek ki 1 saat açık kaldıklarında havuzun 1 bölü 3'ü ne oluyor? Boşalıyor değil mi? 1 saatte havuzun 1 bölü 3'ünü boşaltırlarsa değil mi? 1 bölü 3'ünü boşaltırlarsa tamamını kaç saatte boşaltırlar? Tamamını ise 3 saatte boşaltırlar. Onun için cevabımız ne olacak? Cevabımız 3 olacak. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bir diğer örneğimiz. Bakın çok afilli bir örnek. Fıskiyemiz var. Bakın fıskiyenin altında bir çanak, altında daha büyük bir çanak, onun altında daha da büyük bir çanak var. Şekildeki birinci havuz fıskiyeden akan suyla doluyor. Diğeri de üstteki havuzdan, yani bunlardan taşan suyla da şu diğerleri doluyor. Havuzların hacimleri sırasıyla V, 2V ve 6V'dir. Bakın şunun hacmi V'ymiş, bunun hacmi 2V, bunun hacmi ise 6V'ymiş. Birinci havuz 3 saatte dolduğuna göre fıskiyeden 15 saat su aktığında üçüncü havuzun kaçta kaçı dolmuş olur diyor. Arkadaş birinci havuz kaç saatte doluyor? 3 saatte. 3 saatte demek ki V kadar su akıtıyor bu fıskiye değil mi? Çünkü birinci havuzun hacmi V. Arkadaşlar demek ki fıskiyemiz 3 saatte ne kadar su akıtıyor? V hacminde su akıtıyor. Doğru mu? V hacminde su akıtıyor. Şimdi devam edelim. Kaç saat açık kalacak? 15 saat. Kardeşim 3 saatte V akıtan 15 saatte kaç V akıtır? Bu bunun 5 katı değil mi? Bu bunun 5 katı. O zaman ne olacak? 5V hacminde su akıtacak. Demek ki fıskiyeden 15 saatte 5V'lik su akıyor. Şimdi 5V ne yapar biliyor musun? Bunu tamamen doldurur. Bunu da tamamen doldurur. 2V 3V daha ne yaptı? 2V 1V daha 3V yaptı. Geriye hala 2V'lik kısmımız kaldı. O 2V de nerede olacak? 3. havuzda olacak. 3. havuza ne kadar su gelecek? 2V'lik su gelecek. Peki kaçta kaçı dolmuş oluyor? 2V'lik su var içinde. Toplam hacmi de bunun 6V. Bakın 1 bölü 3'ü ne oluyor? Son havuzumuzun 1 bölü 3'ü suyla dolmuş oluyor.